Evet arkadaşlar, size şimdi Minecraft problemimi göstereceğim. Hatayı bulan, çözümü bulana çok güzel ödüllerimiz var. Evet. Lisans bitmiş. Minecraft'ı açıyorum. Buradan işte Enter Game. Geldikten sonra böyle kaldı. Böyle durdu. Biraz bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet, böyle kaldı. Java çalışmayı durduracak birazdan arkadaşlar. Donunca, hayret, Java dondurmadı. Evet, Java da geldi. Programı kapatmaktan başka çözümümüz yok. Evet arkadaşlar, şimdi bu hatanın çözümünü bulan ödüllerimizi anlatayım. Bu hatayı bulan arkadaşımıza ödülümüz adminlik olabilir. 15 katlı bir tane villa ya da otel. Her katta bir stack diamond. Game mode yapabilirim. Ya ne isterseniz yaparım yani. Yeter ki bu hatanın çözümünü bulun. Nasıl yapacaksınız derseniz benim burada Bukkit server'ım var. Bayağı kişi var serverda. Ama şimdi server'ı kapattım. Video çekeceğim için. Evet. Video bu kadar diyorum. Daha başka ödüllerimiz de var yani. Yeter ki bulun, yeter. Söyleyecek başka bir şey yok. Kendimi göstereyim. Facebook'tan sonra şunu yazmanız yeter. Oraya kapatalım da. <laughs> Sonuna bunu yazmanız yeter. Mesaj atın bana. Zaten mesajlardan geliyor. Video bitiriyorum videoyu.